Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben Gülce.
Ben de Ayşe.
Bugün kardeşimle birlikte Akdeniz Korsanları oynuyoruz.
Oynayacağız. Evet.
Nasıl oynanıyor? Hemen anlatalım.
Amacımız arkadaşlar bunu burada buraya getirmek ama nasıl mı? Bunu böyle veya buradayken böyle götürmek.
Ya da yapacağız.
Yuvarlıyoruz değil mi?
Evet.
Yuvarlıyoruz.
Diyelim böyle sürüklemek yok.
Yok. Asla değil.
Öyle olmuyor.
Kurallar böyle.
Arkadaşlar her oyuncu bir hamle yapabilir. Mesela buradayken böyle böyle yapamaz. Buradayken böyle yapabilir sadece.
Tek onu yapabilir. Sırası gelince de tek bir tane oynayabilir.
Evet. Bu küpler,
Bunlar engel küplerimiz.
bunları böyle diyelim ben buradayım. Kardeşim engel küpünü aldı, buraya koydu. Ben böyle gidemiyorum. Yani şöyle.
Ya da buraya koydum. Buraya kardeşim gidemiyor.
Evet. Ya da buraya koydu, yine gidemiyorum. Oraya.
Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Bunlar koyduğumuz yerde duruyor.
Evet.
Onları koyup almıyoruz. Onlar öylece duruyor.
Almıyoruz asla. Evet.
Ha bir de şu yerler var ya, şu yeşil yerler. Oralara bunları koyamıyoruz. Bu engel küplerimizi koyamıyoruz.
Sadece şu yerlere koyabiliyoruz. Orada da şöyle.
Sağa sola falan koyuyoruz. İstediğimiz yeri şuraya ya da şuraya koyabiliyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım.
Başlayalım.
Hangi tarafı oynasam? Şu. Oynadım. Hadi yap. Sıra sende.
Ben de oynayayım.
Birazcık gideyim, ondan sonra engel küplerimizi kullanalım.
Şöyle gideyim.
Bu tarafa gittim.
Ben bunu düzeltip oynayacağım. Ve ben engel küpü koydum.
Yani. Neyse artık şu taraftan gideceğim. Bunu da bu tarafa yapmak zorunda kaldım. Ay şu oynadım.
Tamam, o küpümü düzelt.
Hadi sıra sende.
Ben de.
Oynadım, sıra sende. Bakalım bakalım. Ne yaptın? Yaptım.
Ben geri yatağa gidebilirim. <laughs> Şuraya şöyle gideceğim.
Oynamak zorundasın. Çünkü ben oraya engel küpümü koydum.
Ama buradan da gidebilirdim. Ama ben burayı tercih ettim.
Şimdi nereye tarafa gitsem, buraya mı gitsem buraya mı? Ben de bu tarafa gittim. Engel küpü çünkü burada.
Tamam, öyleyse ben seni şurada engellesem.
Ama yanlarım var.
Evet, yanlarım var neyse ki. Her tarafı kapatma. Zaten yetmez ki. Engel küpümü kullanacağım. Şu tarafa koyayım. Sen de artık şuradan gidersin. Şuradan gitmek sanırım.
Yok canım, ben öyle gitmem. Allah aşkına ben öyle gitmem.
Tamam. Gidersin gidersin. Şu tarafa gideyim ben ve gittim. Hadi.
Şimdi sen oraya çok yaklaştın ya.
Ne yapalım? Şu tarafa oynayayım.
Sen de beni bir engellesen o zaman.
Engelleyeyim. Şu tarafa.
Kaçma, hadi sıra sende. Oy.
Tamam. Ben çok mutluyum çünkü birazdan kazanacağım.
Kardeşim şu küplerimi düzeltir misin?
Tamam, sıra sende. Oyna. Benim kazanacağım çoktan belli. Çok mutluyum. Birazdan buraya geleceğim.
Ya çok şanssızım. Keşke bir tane engel küpüm olsaydı ya.
Bakalım. Hadi yap.
Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi son hamleyle buraya dik getireceğim. Bakalım bakalım.
Hayır ya.
Oley!
Kazandım. Yes! Ya kaybettim. Ama olsun. Önemli olan kardeşimle oyun oynamaktır.
Kardeşim sen de bir dahaki sefere kazanırsın belki.
Evet, kazanırım.
İkimiz de kazanırız. Önemli olan eğlenmek ve oyun oynamak arkadaşlar. Değil mi kardeşim?
Evet.
Yoksa kazanmak değil.
Bir de yine şapkam düştü.
Olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.